Anadolu mutfak kültüründen günümüze gelen yemeklerimizden bir tanesi kuzu göbeği. Kuzu göbeği hem Akdeniz'de hem Güneydoğu'da hem İç Anadolu'da birçok bölgede iklimin müsait olduğu yetişen bir mantar türüdür. Hem besleyici özelliği hem de adeta bir mantar yiyorsunuz ama sanki et yiyormuşsunuz hissini veren kuzu göbeği pilakisi diyeceğim ama pilaki bir Osmanlı'da başka bir dilden gelen kap ismidir. Ya da kızartma yapılan tava ismidir. Kısa bir tanımlama yapmam gerekirse, her ne kadar pişirme tekniği olarak öğrenmiş olsak da pişirme tekniği olmadığı gibi bir kap ismi olduğunu hatırlatmam gerekir. Ve kuzu göbeği pilakisine ben pilaki demiyorum, kuzu göbeği buğulama, yani bir pişirme tekniği olarak burada da belirtmek istiyorum.